Kesmeyeyim bunu. Bak bunun gibi. Abi bak. Bak bu kök temiz.
Ne kadar tek soğuyor, ey pır no kebne soğuyor.
Hatta içinde taş da varmış. Bak taşı da kesmiş. Normalde işte böyle taş oluyor. Kesmemek lazım. Çakmak taşı bir de.
Allah.
Bak abi böyle büyük oldu mu, topraklı, çamurlu oldu mu bunu kesemiyor abi. Bunların temizlenmesi lazım.
Hani hani ko bana ko derece hani
Bak. Abi bu küçük. Bak bunu temizlemişim. Abi bilemedi bu iki kolu da vurur gider. Bak abi bu öylesine. Aa, hepsini böyle kesiyor. Bak bu taşlı topraklıdır. Kollarını kesmişim. Bunun temizlenmesi lazım. Ha bu şekilde. Yani köklerin çoğu da temizdir. Kesilir yani. Ya bu şekilde bak. Ha buna bak tertemiz. Bu da kesilir. Ne bileyim. Ha bak bu temiz. Bu da kesilir.
baş çok
Ha bu temiz. Bu da kesilir. Yani köklerin çoğu temizdir yani. Yani çok fazla bir iş kalacağını zannetmiyorum. Birkaç tane böyle büyük var ki.
Zaten baran leke
La bak bu da temizdir. Tego abla.
Bu baran zaten leke ne ki temiz kerne.